Yoksulluk, açlık kader değildir. Emek Partisi Giresun İl Temsilciliği tarımda desteğin yetersizliğini ve seçim süreciyle ilgili açıklama yaptı. Emek Partisi Giresun Temsilcisi Halit Keskin, iktidarın önceliği sermaye gruplarının çıkarı. Halk yoksullaştırılıyor, dedi. Emek Partisi Giresun Temsilcisi Halit Keskin, halkın enflasyon karşısında yoksullaşmasının devam ettiğini vurgulayarak, enflasyon gerekçe yapılıyor, gıda ürünleri marketlerde güncelleme adıyla zamlanıyor, demir, çimento yerinde durmuyor, halkın konut sahibi olma şartları ortadan kalkıyor. İlaçlara yapılan zamlara yetişilemiyor. Gübre, ilaç, mazot fiyatları her gün artıyor. Enflasyon %80 açıklandı. TÜİK verilerinin eksik olduğu biliniyor, işçilerin, emekçilerin, emeklilerin maaşları enflasyon altında kaldı. Küçük esnaf iflas ediyor, kepenk kapatıyor, dedi. Alan bazlı destek yerinde sayıyor. Keskin, gübre ve mazot desteğinin yetersizliği yanında dönüm parası olarak bilinen desteğin de yıllardır artırılmadığını belirterek, üretici köylülere tarım desteği yetersiz. Ödenen gübre ve mazot desteği yalnızca gübre için bile kullanılsa gereksinim duyulan gübrenin 1/6'ını ancak karşılayabiliyor. Dönüm parası olarak bilinen alan bazlı destek yıllardır artırılmadı. Üretici köylü sadaka desteğine muhtaç bırakılıyor, dedi. Sadaka istemiyoruz. Keskin, iktidarın enflasyonu sermayeye başka, emekçi halka başka uyguladığını vurgulayarak, sermaye için enflasyona göre ayar yapılırken, işçilerin, emekçilerin, emeklilerin, üretici köylülerin yaşam koşulları konu olunca enflasyon dikkate alınmıyor. Enflasyona ezdirmeyeceğiz diyorlar ama sadaka biçimindeki artışla yetinilmesi isteniyor. Artık yeter diyoruz. İşimiz, ekmeğimiz, özgürlüğümüz için sesimizi yükseltme zamanı, dedi. Mücadelede de seçimlerde de varız. Keskin, 14 Mayıs tarihinde Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerinin yapılması kararının alındığına dikkat çekerek, yoksulluğun, açlığın, depremde alınmayan önlemlerin sorumlusu kapitalist sistem ve tek adam rejimidir. Mücadelemizi yükseltiyoruz. Örgütlü halk kazanır. Seçimi de bir fırsat olarak değerlendirip tek adam rejimine son vereceğiz. Milletvekilliği seçimlerinde Emek Partisi olarak işçi ve emekçilerin sesini, gücünü meclise taşıyacağız. Birleşe birleşe kazanacağız, dedi.